Bilgi Sarmalı T Y T Matematik kitabından bir kümeler sorusu çözeceğiz arkadaşlar. otuz kişilik bir toplulukta Almanca veya İngilizce dillerinden en az birini bilen yirmi dört kişi. Burada duruyorum. Şimdi iki tane küme çiziyorum ve bunları kesiştiriyorum. Çoğalt diyorum. Şöyle hizalayalım. Şöyle de yapsak bir dörtgen olur mu bakalım. Oldu. Hatta şunu da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi benim burası evrensel kümem. Burası Almanca bilenler, burası İngilizce bilenler. X, Y, Z, K harflerini veriyorum. <clears throat> Şimdi otuz kişilik bir toplulukta diyor. En az birini bilen yirmi dört kişi. En az birini bilenler hangileri? Bu, bu, bu. E bu bilmiyor. E otuz kişilik toplulukta yirmi dört kişi en az bir dil biliyormuş. O zaman benim K dediğim değer direkt altı oldu. Hatta buradan X artı Y artı Z eşittir kaç çıkar? yirmi dört. En çok birini bilen yirmi iki kişi. En çok birini bilecek. Yani ya hiç bilmeyecek altı, o da K'dan geliyor. Ya da en çok birini, yani ya şurası ya da şurası. Y olmayacak, Y iki dil bilenler. O da yirmi ikiymiş. Buradan X artı Z eşittir on altı çıktı. Bu toplulukta yalnız bir dil bilenler. Yalnız bir dil bilenler şunlar mesela. Bu Almanca biliyor, bu İngilizce biliyor. Ama şurası hem Almanca hem İngilizce biliyor. Cevabımı on altı olarak buldum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.